Bize o zaman yani bu Ramazan ayında özellikle vesile olsun. Eksiklerimizi söyleyin. Yani Kur'an-ı Kerim'i mesela dışarıdan birisi okuduğunda bizim şu anda ikna etme şansımız yok gibi algıladım ben sizin konuşmalarınızdan. Yani bir Müslüman gidip de birini ikna edemez. İşte şöyledir böyledir çünkü görünen köy kılavuz istemez kardeşimdir. Peki o nasıl okuyor Kur'an-ı Kerim'i de e, Müslüman oluyor?
Şimdi
Duha suresi onu nasıl Müslüman yaptı?
evet, şimdi aslında bakın şöyle, bizim tabii maalesef biraz da e, geleneksel algıdan kaynaklı böyle bir din anlayışımız var. Ve bu din anlayışı bazen yani çeşitli örflerle, adetlerle e, iç içe geçmiş vaziyette. Ve gelenek çok kemikleşmiş bir şeydir. E, bazen vahyin önüne geçebiliyor bu. E, ve dolayısıyla burada aslında dedim ya, bireysel olarak Müslümanlara düşen şey şu: doğrudan vahye yönelerek vahiyle beslenmek. Yani ben şöyle bir şey yapıyorum, diyorum ki bizim sağlık problemimiz olduğu zaman e, hastaneye gidiyoruz mesela. E, vitamin takviyesinde bulunuyorlar bize, bir serum bağlıyorlar. Diyorum ki yani inananın, Müslümanın hayatı boyunca damarından çıkarmaması gereken bir serum varsa o da vahiydir, Kur'an-ı Kerim'dir. E, çünkü ancak böyle Resulullah'a zaten örnek alabilir bir insan. Yani ki Peygamberimizin işte bizzat Kur'an-ı Kerim'i e, uygulayışını örnek alabilir. E, bunu fark etmesi gerekiyor ilk başta. Yani dedim ya şimdi bakın, şimdi Kur'an-ı Kerim'i çok seviyoruz gerçekten. E, aşırı derecede bir muhabbetimiz var. Ama şimdi Kur'an-ı Kerim'in indiriliş amacı, gönderiliş amacı nedir? Peygamberimizin Kur'an-ı Kerim'i tebliğ etmekteki maksadı nedir? Bunları biraz deştiğimizde bizim şu andaki Kur'an'la muhabbetimizin biraz farklı olduğunu görüyoruz. Yani biz, evet.
Yani çok güzel bir konuya değindiniz.